Gidiyoruz. Harbiden yağmur yağıyor ya.
Ben size çık- şuradan aşağı sağ salim ineyim var ya.
Oğlum ne gereği vardı ya?
Kanki.
Artık çok geç. Hadi
Artık çok geç.
Relax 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 hiçbir şey olmayacak.
yatamadık daha.
Son durak.
Oğlum benim kalbim...
Elleri
Evet.
Son durak diyor hala ya.
kaldırmayı unutmayın ha.
Küfür etmeyeceğim tamam küfür etmeyeceğim.
Tamam etmeyin.
Oğlum,
Ne? Tutunuyor musunuz?
Democan küfür.
Bir daha girelim mi abi?
Edecekler.
Elleyeceğim mi? Oğlum bari anaya falan etmeyeyim lan.
Ben de.
oğlum,
Abi küfür edip etmeyeceğine daha daha girelim gel.
oğlum bu sağlam mı?
Ne? Tamam. Edeceğim edeceğim bırak tamam.
Ya, bak, bak.
Daha başladı bile baksana.
Daha gitmeden başladı.
Akşamdan mesaj atalım en son.
Ya bırak Allah sen sen ya.
Atmadan sayayım mı?
Yok yok.
Valla bir anda atarsan daha güzel olur gibi geldi bana.
Oğlum sünnet oluyor gibi hissettim ya.
Öyle mi diyorsun?
Mert Güney Allah seni var ya nasıl biliyorsa öyle yapsın.
O ne demek ya? Güldürmeyin oğlum ya.
Oğlum. Ulan mükemmel gel.
Lan şu yukarıdan...
Abi birden atacağım ha ona göre tamam. İstek üzerine.
Tamam hadi hadi.
Hacı tamam.
Siz hazır mısınız?
Hazırım
Ya ben gözü
Hazırız.
yapacak bir şey yok.
kapatırım ister iyi çıksın ister kötü.
Lan dur tutacak gel.
Tutun hadi tutun.
Ananı avradını. Fuck. Ananı. O, o ne lan? Lan. Lan. Ah! Ananı. Lan oğlum bu. Demet Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ah! Lan göz. Oğlum aşağıya bakma. Lan psikopat. Ah!
Son durak.
Lan son durağına başladı. Of! Lan!
Ya zaten açın gözünüzü çok güzel.
Ya öyle güzel lan.
Lan! Of!
Oğlum süper ya.
Demet var ya.
Ya açın gözünüzü.
Ya.
Demet hayatımda yaptığım en büyük hatası.
Bir daha ölsem. Ölsem yapmam. Ölsem ölsem ölsem.
Bitti gondola binersem top olayım tamam.
Kafanın ya ananı avradını ben sikeyim ya.
Ya oğlum yere bakıyorum lan. Of.
Oğlum ben gözleri kapattım uçarken ya. Oo!
Oh.
O neydi ya?
Oh.
Ay karnım ağrı gidiyor.
Lan dur lan dur dur.
Oğlum amma korktunuz ya.
Lan dur manyak. Of.
Oğlum.
Lan.
Sıra. Çocuğum oldu. Abi.
Oğlum.
Aa!
Oğlum lan ben oteldeki asansöre biniyorum adamım.
Sıkıntı
Ne bakıyorsun lan sen de?
Ya ama ne ya.
Ya oğlum dinler
Ay.
Abi
Lan al.
Ya bir de diyorsun ne zaman
Lan. Ne sünneti lan lan.
Oğlum ben kapattım yok böyle bir şey ya.
Oğlum nefes. As.
Gözleri kapatmayayım ne yalan ya.
Aa. Tamam tamam sakin.
Lan gördüm oğlum. Lan aşırı iyi değil kemer. Kemer çözülüyor gibi oldu.
Au.
Ele bak ele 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 ele.
Sağlık beni oğlum.
Oh.
Yavrum çok korktu ya.
Oğlum lan bu çözüldü lan of. <laughs> Lan resmen boşa gittim lan.
Ah.
Oo.
Of anam.
Ben yok bir daha böyle bir şey yaparsam.
Ben direkt gözü kapattım. Sen açtın mı lan Levent?
Ben açtım gördüm aşağı.
Biraz bir kısmı açıktı, bir kısmı kapalıydı.
Aşağıya.
Bilmiyorum ne olduğunu tam olarak emin değilim.
Aş. Oh. Ananı.
Aa, aa.
Ayakları kes.
Oh.
Abo.
Çok iyiydi ya.
Oğlum.
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum şerefsizim elim kolum uyuştu ya. Allah bela.
Aa, bu, ben, ben...
Oğlum.
Kendi kendine açıyor. Öldü o öldü.
Bir yere kadar açalım.
Öldü o öldü.
Tamam bir daha yok.
Ah.
Mert Güney ne oldu?
Ya bana çok sövdü bu ikisi de ama yapacak bir şey yok
Yok abi yok bir daha var ya yok.
Sana ben ben seni ağzıma bile almadım.
ya. Bu bu.
Oğlum ben çok küfrettim galiba lan.
Aa,
Bu çok küfür etti bu bu.
Ben...
Hadi o zaman bir el sallayın.
Tamam.
O video hemen.